Merhabalar, ben Safa Rahman Cenkci, Aksaray Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Şu anda bu videoyu T3 Vakfı'nın Eğitmen Mentor Burs Programı'nın son sorusu için çekiyorum. Deney yapı öğrencilerine kendinize ne katabilirsiniz? Hangi özelliğiniz ile rol model olurdunuz sorusu var. Deney yapı öğrencilerine kendimden ne katabilirim? Öncelikle hareketli bir yaşam katabilirim. <laughs> Bir girişimcilik ruhu nasıl oluşur bunları katabilirim. Bunun haricinde bir proje nasıl yapılır? Bu proje süreçlerinde liderlik, insanlar nasıl yönlendirilir? Bunları tek tek anlatabilirim. Benim kendimden katabileceğim en temel özellikler bunlar. Hangi özelliğimle rol model olurdum kısmına gelirsek de insanları yetkinliklerine göre ayırma ve onları doğru yerde kullanarak ortaya bir ürün çıkarma. Yani bir özellik olarak sayılabilirse liderlik diyebiliriz. Yani liderlik olarak rol model olabileceğimi düşünüyorum ben.